Arkadaşlar, yeni telefonlarımızı yaptık. Şu an bu benimki arkadaşlar, Samsung. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. Tamam, açtım. Arkadaşlar, kartondan yaptık. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Tamam.
Benimki
Değiştirdik arkadaşlar. Bu da arkadaşlar iPhone 11 galiba, değil mi?
Evet.
Evet, bu da iPhone 11 arkadaşlar. Şöyle uygulamalarınıza bakabilirsiniz. Keşke buraya Apple logosu yapsaydım ama yine güzel olmuş.
Şimdi yapayım mı?
Olur arkadaşlar, böyle. Şimdi Apple logosu geliyor. Arkadaşlar tamam, Apple logosunu yarattık. İşte şimdi Apple logosu yaratıldı. İstersek bu telefonda kapatabiliyoruz. Ve açtık. Böyle arkadaşlar. O zaman bugünlük bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Şöyle hepsini göstereyim. Bay bay arkadaşlar.